Arkadaşlar merhaba. 9. sınıf vektörler konusunu işledik. Şimdi yazılılardan önce bununla ilgili soruları da tamamlasak, testleri de tamamlasak iyi olacak. İlk 6 ölçmemizi tamamlamıştık. Ölçme 7'yi de artık vektörlerin işlemleriyle ilgili kısma yavaş yavaş başlasak iyi olacak. Hemen birinci sorumuzdan başlıyoruz. Bir düşünsel beceri çalışması ölçme 7'de bakalım değerlendirelim kendimizi. Diyor ki kalemimizin rengini şöyle kırmızıyla değiştirelim. Şunu da kenara alalım. Vektörler, vektörü temsil eden harf ve üzerine çizilen ok işaretleri gösterir. Şekilde bir K vektörü verilmiştir. Güzel. K vektörüyle ilgili verilen K vektörünün büyüklüğü, bak mutlak değer içerisine aldığı için büyüklüğü de bahsediyorum. Büyüklüğü ne kadarmış? 8 birimmiş. 8 birimdir olması gerekiyor. 2. 2 K vektörü eşittir K vektörünün büyüklüğü ifadesi yanlıştır. Çünkü birisi vektörün kendisini mutlak değer içerisine aldığımızda ise neyi temsil eder? Vektörün büyüklüğünü temsil eder. Dolayısıyla ikisini birbirine eşitlemem. Biri vektör, biri skaler bir değer. İkisi birbirine eşitlenmez. İfadesi yanlıştır. Çünkü K vektörünün bütünü doğrultu, yön, şiddet. K ise yalnızca şiddetini yani büyüklüğünü ifade eder diyor. Doğru. K eşittir K ifadesi doğru. Neden doğru? Çünkü tepesinde vektör işareti olmadan tanımlanmış bu K harfi de bir anlamda K vektörünün büyüklüğünü tanımlıyor bize. Dolayısıyla çünkü X de vektörün nesini, büyüklüğünü yazamadım, tanımlar diyoruz. K vektörünün yönü ne tarafa bakıyorum? Artı x artı x'tir diyoruz. Burayı da bitirmiş oluyoruz. İlk birinci cümlede boşluklarımızı doldurduk. İkinci cümlemiz ne diyor? Şekil 1'de eşit kare bölmeli düzlemde verilen, eşit kare bölmeli düzlemde verilen K, L, M, N, P, S, T, U, V, Y bütün vektörler toplu düğün var herhalde, vektör düğünü. Vektörleri ilgili oluşturan şekil 2'deki tabloda verilen ifadeler doğru ise çek, yanlış ise çarpı işaretiyle kodlayınız. K vektörü ile M vektörü eşittir. Bakıyorum nasıl değerlendireceğim bunu? Hemen şuradan yanıma bir tane şey alıyorum. Bak büyüklüğü 3 birim, büyüklüğü 3 birim. Yönleri aynı, doğrultuları aynı. Dolayısıyla ne olacaktır arkadaşlar? Birinci seçenek doğru. Koyduk çek işaretimizi. İkincisine geldik. L ile P eşittir diyor. L 2 birimlik vektör. P de 2 birimlik vektör ama eşit olmaları mümkün değil. Neden? Yönleri ters. <coughs> Doğrultuları aynı, büyüklükleri aynı. Yönleri ters. Biz bu tür vektörlere ne diyoruz? Zıt vektör diyoruz. O da yanlış. O yanlış daha doğrusu. M vektörü eksi S'ye eşittir. M vektörü sağ tarafa doğru 3 birim. S vektörü sol tarafa doğru 3 birim. A büyüklükleri eşit. Doğrultuları aynı. Sadece yönleri ters olduğu için bunlar zıt vektörlerdir. M vektörü eksi S'ye eşittir. Bu doğru seçenek olacaktır diyoruz.
K eşittir N vektörü. Hemen K'ya bakıyorum. Sağ tarafa doğru 3 birim. Nazilli nerede? Yukarı doğru 3 birim. Bunların doğrultuları bir de farklıyken bu iki vektörün eşit olduğunu söylemek anlamsız, yanlış. S'nin büyüklüğüyle N'nin büyüklüğü eşittir. S'nin büyüklüğüne bakıyorum 3 birim. Hemen N'nin büyüklüğüne bakıyorum. O da 3 birim. Evet, bu iki vektörün büyüklükleri eşittir. Burası doğru seçenek. M ve U vektörlerinin büyüklükleri, bak tepesine ok işareti koymamış. Onlar da eşittir diyor. Bakıyorum M vektörü nerede? Burada 3 birim. U vektörü nerede? Burada 3 birim. Bunlar da eşit. Bunu da tamamlamış olduk. Geldik V ve Y vektörleri. Van ve Yozgat vektörleri. Bir kere her şeyden önce doğrultuları farklı. Van vektörü köşeden köşeye giden şöyle köşegen şeklinde bir vektörken Y vektörü 3'e 2'lik bir dikdörtgenin köşegeni. Bileşenleri aynı değil. Aynı doğrultuda değiller her şeyden önce. Büyüklük de aynı değil. Dolayısıyla ne diyoruz? Bu seçeneğimiz yanlış. T vektörünün büyüklüğüyle V vektörünün büyüklüğü eşittir. Hayır. T vektörünün büyüklüğü arkadaşlar kök 10 birim. Bakın V vektörünün büyüklüğü ise 3 kök 2 birim. Dolayısıyla burası da yanlış. T vektörü ile eksi Y vektörü eşitmiş. Hemen bakalım. Eksi Y. Y nerede bu? Eksi Y bu tarafa doğru. T vektörü aynı doğrultuda değiller arkadaşlar. Birisi 2'ye 3'lük, birisi 1'e 3'lük bir doğrultuda. Bir köşegene karşılık geliyor. Maalesef buna da çarpı işareti koyuyoruz. İkinci sorumuzu da tamamladık diyorum. Geldik üçüncü sorumuza. Ne der üçüncü sorumuz düşünsel beceride? Şekil 1'deki eşit kare bölmeli düzlemde verilen vektörleri kullanarak dat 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 vektörlerini şekil 2'deki eşit kareli bölmeye çiziniz. Seve seve. Çok severim çizmesi. Hemen geldik. Kalemi de biraz kalınlaştırmak istiyorum ki böyle güzel güzel çizelim. A vektörünü vermiş. 2A vektörü istiyor. A vektörü sağ tarafa doğru 2 birimdi. Sağ tarafa doğru 4 birim. Şöyle 2A vektörünü çizerim. Ne istiyor benden? A bölü 2. Hemen yarısı kadar bir vektör. Bunu da çizerim. A bölü 2. Ondan sonra eksi A vektörünü istemiş. Her şey çok güzel ama A'yı ters çevireceğim. Bak ters çevirdim sadece. Eksi A vektörünü bulmuş oldum. Başka ne istemiş? B bölü 3. B sol tarafa doğru 3 birimdi. Sol tarafa doğru 1 birim olursa bu B bölü 3 vektörü olur. Eksi 4B bölü 3. Hemen bakıyoruz. Eksi 4B bölü 3. Ha, 4B bölü 3. B var, bir de B bölü 3 var. Yani sen şöyle B'yi ekleyeceksin paşam bir tane. Bunun ucuna da bir tane de B bölü 3 ekleyeceksin. Hepsinin toplamı ne yaptı? Ama bunun ne yapacağız? Yönünü ters. Eksi 4B bölü 3 al.
Eksi dediği için yönünü ters aldık. 1 tam bir de 1 bölü 3'lük demek 4 bölü 3. Ondan sonra ne var? 3C bölü 4. C vektörünün 4'te 3'ü kadar. C vektörü yukarı doğru 4 birimmiş zaten. 4'te 3'ü kadar vektör de şuna karşılık gelir diyorum. Bakın 3C bölü 4 vektörü de buna karşılık geldi. Eksi D vektörü. Her şey aynı. Yön ve doğrultu aynı. Sadece yönünü değiştirdim. Eksi D vektörü 2D bölü 3. Yani bunun 3'te 2'si. Şu vektör işte. Doğrultusu, yönü, her şeyi aynı. Sadece büyüklüğü 3'te 2'si kadar olacak. Bunu da yazdık. Eksi 2E. E'yi ters çevireceğim. Bir de 2 katını alacağım. Bak 2'ye birlik bir köşegendi. Eksi 2'ye. Hepsini de çizdim sanki. Doğru gibi de. Tamam. Umarım anlaşılmıştır. Dördüncü sorumuz ne der? Şekil 1'de eşit kareli bölmeli düzlemdeki F1, F2, F3, F4 kuvvet vektörleri ve V1, V2, V3, V4 hız vektörleriyle ilgili şekil 2'deki tabloda verilen ifadeler doğru ise çek, yanlış ise çarpı. Hemen demiş F1 ile V1, ya elma ile armut eşitlenmez. İkisi vektörel olabilir. Ama birisi kuvvet, birisi hız tanımlıyor. Bu ikisini birbirine eşitleme şansım olmaz. Anlaştık mı? Dolayısıyla maalesef birinciyi kabul edemeyeceğiz. F1 kuvvetinin büyüklüğü F2'den küçüktür demiş. F1 2 birim, F2 3 birim. Bak bu doğru. Bunda bir sıkıntı yok. V1 ile V3 vektörleri eşittir demiş. İkisi de hız olduğu için bunların her ikisine eşittir diyebilirim. Bu da doğru. F1 ile F3 eşittir demiş. F1 sağa 2 birim, F3 sola doğru 2 birim. Yanlış. F1 eşittir eksi F3 deseydi doğru olacaktı. Geldim F2 ile V2'nin büyüklükleri. Arkadaşlar eşitleyemem. Bitti. Çöp. Böyle bir şey söz konusu değil. Ya biri elma biri armut. Bu iki vektör arasında bir eşitlik yazma şansım yok. 3 elma eşittir 2 ayva. <laughs> Doğru bir ifade olmaz. Geldik V2 ile V4'ün büyüklükleri eşit mi? Evet, V2 3 birim, V4 o da 3 birim. Bak bunların büyüklükleri eşit, doğru. F1 ile F4 eşit vektörler mi? F1 sağ tarafa doğru 2 birim, F4 yukarı doğru. Bunların eşit olması da mümkün değil. Zıt ve doğrultuları farklı. Birbirlerine dik her şeyden önce. 2 F2 bölü 3. F2'nin 3'te 2'si. Yani sağ tarafa doğru şu kadarlık kısmı kime? F4'e eşittir diyor. Hayır. Ha, büyüklük olarak demiş. Evet. Büyüklük olarak evet. F4 yukarı doğru 2 birim. 2 F2 bölü 3 de o da sağ tarafa 2 birim. Sonuç olarak büyüklükleri dediği için uygundur. Evet. Birinci testimiz ölçme 7 bu. Ölçme 8'de görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar.